Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bu videomda sizlerle beraber Gökçeada kurabiyesi yapacağım. İlk öncelikle size malzemelerimi sayacağım. Ee, iki yüz elli gram oda sıcaklığında tereyağım var. Bir paket kabartma tozu, e, bir yumurta, bir su bardağı fındık ve bademin parçalan-, parçalanmış şekli var. Ee, bir çay bardağı pudra şekeri ve dokuz on dakika yanmadan kavrulmuş, kısık ateşte kavrulmuş üç su bardağı unum var. E, size şimdi yapılışına geçiyoruz. İlk olarak, e, tereyağımın üstüne, e, bir çay bardağı pudra şekerimi ekliyorum ve krema kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Evet, iyice krema haline getirdim tereyağımla pudra şekerimi. Şimdi, e, bir tane yumurtamı içine ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üç su bardağı kavrulmuş unumla bir paket kabartma tozumu ekleyeceğim. Evet. İyice yedirdim yumurtamı. Şimdi üç su bardağı unumla şöyle içine bir paket kabartma tozu da ekleyip elemeye başlıyorum. Şimdi yoğurmaya başlıyorum elimle. Daha sonra, e, hamuruma unu yedirdikten sonra fındık ve badem karışımımı ekleyeceğim. İyice toparladım. Şimdi fındık ve bademlerimi, bir su bardağı fındık ve bademimi üstüne koyuyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Fındık ve bademlerimi, hamurumu iyice yoğurdum. Ee, şöyle gördüğünüz gibi bu hamur, e, çok böyle birbirine yapışkan bir hamur değil. Şöyle parça parça gördüğünüz gibi. Ben şekillerini yuvarlak yapacağım. Şöyle. Ve yüz yetmiş derece alt üst ayar fırınıma gönderiyorum. Pişince sizlere göstereceğim. Benim yaptığım büyüklükte kırk beş tane çıktı. Şimdi yüz yetmiş derece alt üst ayar fırınıma gönderiyorum ve pişmiş halini size göstereceğim. Gördüğünüz gibi kurabiyelerim pişti şu şekilde. Şimdi pudra şekeriyle ilk sıcağı çıktı. Bunları bulayıp, e, tabağıma sizlere servis edeceğim. Şöyle alıyorum. Pudra şekerimi buluyorum ve tabağıma koyuyorum.
Bütün kurabiyelerimi bu şekilde pudra şekerini buluyorum. Şimdi size kurabiyemi göstereceğim. Şöyle kurabiyelerimiz hazır. İçini göstereyim. Şöyle kurabiyemizin içi badem ve fındık karışımıyla. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada iki yüz aboneye geçtik. Ee, bana destek verip abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Ee, görüşmek üzere.